Bugün de işimiz böğürtlen toplamak. İki kova şey yaptık mı yeter.
Kova.
Maşallah simsiyah. İki yoğurt kovası. Bu kadar yaptım ben. Topladım. Daha devam ediyorum.
İki su şişesi de ben topladım.
Şimdi naşribayı dolduruyor.
Ee, ne işte bu toplamışım.
Niye oturuyor? Oturarak topluyor.
Bacaklarım yoruldu ya. Allah Allah.
Hay maşallah çok güzelmiş. Allah bu sene erik, elma, ceviz vermedi. Böğürtlen vermiş. Allah'tan ümit kesilmiyor. Kuşburnu vermiş. Ellerim boyandı.
Benim sar.
Kırmızı kırmızı.
Kına yakması, bunu, bunu kına yaksan böyle olmaz ha.
Uf! Arada tikenleri var, batıyor.
Amma da çalışıyor şu yani. iki bin, iki bin arabayı geçmiş.
Paris, Paris mübarek.
Dadayın nüfusuna
İstanbul E beş karayolu gibi.
Dadayın nüfusu kadar ge- araba geçiyor be.
Köyümüzün taşlarını çekiyorlar mermer diye. Tomruklarını, odunlarını. Dağlarda bir şey bırakmıyorlar. Onun için çalışıyor yollar.
Aynı kuşburan gibi ya.
Evet, kuşburnunun tikenleri gibi bu da batıya.
Ters dönük. Kiminle laf ediyorsun sen?
Asiye fasulye almaya geldi.
Nereye?
Hadi git de ya. Kaynanası da vardı.
Ee, kaynanası fasulye götürmemiş mi?
Bilemem.
Boş geldi.
Turşu yapacaksın dedi.
Boş geldi.
Maaş almaya gelmiş.
Ben gördüm boş geçtik onu. Onu Asiye bir şeye götürmezler.
Ya dedikodu etme, video çekiyorsun. Şimdi laf etmenin zamanı mı? Aa, hiç ağzın durma ya.
Çekmeyin.
Yeniden başlatayım bari.
Baştan doldurursan buraya. Kaç para diye sordu mu?
Evet arkadaşlar, böğürtlenimizi topluyoruz. Bundan ne yapılır? Böğürtleni kaynatıp suyunu alırım. Böğürtlen suyu olarak dondurucuya atarım. Ondan sonra reçel de yapabilirim. Reçel çok çekirdekli oluyor.
Suyuyla.
Suyunu dondurucuya atarım. Kışın reçel yapabiliriz. Azıcık bir su koyup kaynatırım. Süzgece dökerim. Bir taşım hafif. Kaynamaya başlayınca alacaksın.
Şurada E beş karayolu gibi çalışan bir yolumuz var. Oradan araba sesleri geliyor. Kusura bakma. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Ha, para kazanacağım ben.